Magical Tales Çocuk Masalları.
Karlar Kraliçesi. Bir zamanlar kışın hüküm sürdüğü uzak bir diyarda Karlar Kraliçesi yaşardı. Buzdan bir şatoda oturan bu kraliçe, bembeyaz saçları, mavi gözleri ve kristal gibi parlayan elbisesiyle gerçek bir efsaneydi. Bütün ülke onun büyüsü altında sonsuz bir kış mevsimiyle örtülüydü. Ne çiçekler açar ne de kuşlar ötebilirdi. Kar ve buz her yere hakim olmuştu. İnsanlar bu sonsuz kış yüzünden zor zamanlar geçiriyor, hasat yapamıyor ve ısınmak için ormanlardan topladıkları odunları hızla tüketiyorlardı. Kraliçenin yüreği de en az sarayı kadar soğuktu. Onun diyarında sevgi ve mutluluk yer bulamazdı. Yıllar önce yaşadığı bir hayal kırıklığı yüzünden kalbini buzlarla çevrelemişti. Efsanelere göre bir zamanlar genç ve neşeli bir prensesken sevdiği birini kaybetmiş ve bu acıyla birlikte tüm dünyaya sırtını dönerek kendini buzların arasına hapsetmişti. O günden sonra kraliçenin dokunduğu her şey donar, en sıcak duygular bile buz keserdi. Fakat bir gün bu sonsuz kışın içinde bir umut ışığı belirdi. Küçük bir köyde yaşayan cesur bir kız olan Elara, Karlar Kraliçesi'nin buz gibi büyüsünü bozmak için yola koyuldu. Efsaneye göre eğer bir insan kalbinin en saf sevgisini ve sıcaklığını kraliçeye sunabilirse onun büyüsü kırılabilir ve diyar yeniden bahara kavuşabilirdi. Elara ailesinin ve köylülerinin yaşadığı sıkıntıları her gün gördüğünde içindeki cesaret büyüdü. Eğer kimse bu laneti sona erdiremiyorsa ben denerim diye düşündü. Elara uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktı. Karanlık ormanları, fırtınalı dağları aştı. Buzdan nehirleri geçerken ayakları donsa da umudunu hiç kaybetmedi. Yolda ona rehberlik eden yaşlı bir bilgeyle karşılaştı. Bilge Elara'ya gerçek cesaret yalnızca güçlü olmak değil, kalbini açabilmektir dedi ve ona sihirli bir kristal verdi. Bu kristal sevgiyle dolduğunda en güçlü buzları bile eritebilecek bir güce sahipti. Elara bu sözleri aklında tutarak yoluna devam etti. Sonunda Karlar Kraliçesi'nin sarayına ulaştığında devasa buzdan kapıların önünde durdu. Sarayın içi de dışı gibi soğuktu. Ancak Elara yılmadı. Büyük bir salona adım attığında tahtında oturan Karlar Kraliçesi ile göz göze geldi. Kraliçe ona sert bir bakış attı. "Buraya neden geldin?" diye sordu buz gibi bir sesle. Elara cesurca yanıt verdi. "Ben sevgiyi ve sıcaklığı getirmek için buradayım."
Kraliçe önce güldü. Çünkü hiç kimsenin kalbindeki buzları eritemeyeceğine inanıyordu. Ama Elara'nın elleri onun ellerine dokunduğunda bir şeyler değişti. İçinde yıllardır hissetmediği bir sıcaklık belirdi. Kalbi ilk kez bir çocuğun gülüşü kadar yumuşak bir sevgiyle doldu. Sihirli kristal Elara'nın sevgisiyle parlamaya başladı ve tüm sarayı aydınlattı. Kraliçenin kalbinde saklanan acı sıcak bir ışıkla eridi ve gözlerinden yıllardır dökülmeyen ilk gözyaşı süzüldü. Karlar Kraliçesi o an anladı ki gerçek güç soğukta değil, sevgideydi. Buzdan sarayı erimeye başladı. Gökyüzü açıldı ve ilkbaharın ilk güneşi yıllar sonra diyarı ısıttı. Çiçekler tomurcuklandı, kuşlar yeniden ötmeye başladı. Kraliçe artık bir buz hükümdarı değil, sevginin ışığını yayan bir koruyucuydu. O kaybettiği sevgiyi tekrar bulmuş ve sonsuz kışın esaretinden kurtulmuştu. O günden sonra diyar hep dengede kaldı. Ne sonsuz kış ne de kavurucu yaz. Her şey doğanın dengesine kavuşmuştu. Elara cesaretiyle bir ülkenin kaderini değiştiren kız olarak anıldı. İnsanlar onun adını yıllarca şarkılarla anlattılar ve efsanelerini nesilden nesile aktardılar. Kraliçe ise sarayını buzlardan değil, sevgiyle inşa edilmiş sıcak bir yer haline getirdi. Artık orada herkesin yüzü gülüyor, çocuklar mutluluk içinde oynuyordu. Karlar Kraliçesi'nin hikayesi tüm dünyaya en soğuk kalpleri bile sevginin eritebileceğini hatırlattı. Ve böylece bir zamanlar sonsuz bir kışın hakim olduğu diyarda baharın sıcaklığı sonsuza dek varlığını sürdürdü.
Magical Tales kanalına abone olmayı unutmayın.